Biraz parka gidelim, oturalım ya. Vallahi çalış çalış nereye kadar arkadaş ya. Lan. Dayım mı o?
Ali Deniz değil mi o ya?
Bir selam vereyim. Vay dayım. Selam.
Ali Deniz?
Dayı.
Ne yapıyorsun ya?
İyidir dayıcım. Böyle merkeze biraz oturmaya geldim. Sen ne yapıyorsun, nasılsın? Çök.
Ben de bir hava alayım dedim ya. Hava güzeldi bugün. Dedim ki bir dışarı çıkayım biraz hava alayım.
Vallahi.
Vallahi.
İyi demişsin dayıcım. Dayıcım ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Bayağıdır görüşemiyoruz ya.
Ne yapayım Ali Deniz ya? Şöyle bir hava güzelken bugün bir dışarı çıkayım dedim ya.
Dayım.
Sen ne arıyorsun burada asıl? Sen hiç buraya gelmezdin Ali Deniz parka.
Ne yapalım? Dayı çalış çalış yoruldum. Biraz parka gideyim. Bir iki yaşlı görürüm dedim. Gördüm.
Sen de yaşlanıyorsun herhalde Ali Deniz.
<laughs>
Parka gitmek nedir ya bu yaşta?
Herhalde dayı. <laughs> Aynen dayı, bu yaştan parklara esir oldum.
Ya Ali Deniz boş boş oturuyoruz. Gel hadi video çekelim bir tane sana.
Oha, artık video çekelim değil mi dayım? Artık kadim çekelim ya.
Aynen çekelim.
Zaten hatırlarsan geçen hafta çok yoğun çalıştık. Ve artık video çekmenin zamanı geldi.
Aynen Ali Deniz ya. Arkadaşlara artık video çekmenin zamanı gelmedi mi?
Aynen. Haydi o zaman.
Arkadaşlara da gösterelim neler yaptığımızı.
Aynen dayıcım. Aynen dayıcım. Hadi o zaman gidelim.
Böyle boş boş oturacağımıza gidelim çalışalım.
Minas Tirith'e gidelim.
Bu ne böyle?
Ben video ayarlayayım orada dayı, Minas Tirith'e geçince.
Vay. Çok star gördüm seni bugün.
Haydi o zaman. Ben de sizi çok böyle yaşlı gördüm.
Bayağı ADŞ.
<laughs> Canını yerim.